Bugün 15 Ocak Çarşamba. 7 saat civarı çalıştım. Güne başlarken bir TYT matematik denemesi çözdüm. Deneme çok basitti. Toprak Yayınları'nın. İki yanlışım var. Yanlışlarım çok basit yanlışlar. Boşlarım da çok basit boşlar. Fazla kendimi kasmadım çözerken ama fullenebilecek kolay bir denemeydi. Daha sonrasında TYT Matematik'ten soru çözdüm. Mutlak değeri bitirdim. Eşitsizliklerden de test çözdüm. Ocak ayında genelde pek tavsiye edilmeyen bir şey TYT soru bankası çözmek ama çözdüm ben. İçimden geldi. Daha sonrasında dengeye geçmiştim geçen günlerde. AYT Kimya'da. Tekrar bir soru çözümü videoları izledim Kimya Köyü'nden. Ardından test çözdüm dengeden. Hız ve dengenin de çıkardığım notları inceledim. Bir kısa tekrar yaptım. Daha sonrasında Doktor Biyoloji'nin checkpoint videolarını izledim. Sistemlerle alakalı. Endokrin sistem ve sinir sisteminden soru çözüm videoları izledim ve sinir sisteminden soru çözdüm. Günüm bitti.